Kira şartları da o gün ilan edildi. Başkanın haberi yok. Yani e, sanıyorum incelememiş, bakmamış. Samimi söylüyorum. Bak bak ben duyuyorum çünkü yetmiş milyona ben alayım gibi bir şeyler de var. Doğru, haklısın. Doğru, haklısın. Yeni yönetime tavsiye ediyorum. Yeni yönetime tavsiye ediyorum çünkü hakikaten böyle bir değer yok başkanım. Yanıltıyorsunuz.
Başkanım tamam tamam.
Yani bunları yanıltmayın diye söylüyorum. Başkanım.
Sen kaç lira kira alacaksın? Söylesene.
Yet söylendi. Sö Çağdaş Bey burada mı?
Lütfen, lütfen karşılıklı konuşmayalım rica ediyorum. Hamdi Bey, bu konudaki rakamları yönetim bildirebilir.
Hiç yalan yok. Bunların hepsi kulübün arşivinde var. Sizin sizin döneminizde olduğu gibi, sizin döneminizde olduğu gibi kulübün arşivinde bunlar var. Bunlara erişmek çok zor bir şey değil.
Arkadaşlar, arkadaşlar rica ediyorum size. Her her toplantı böyle olmaz. Arkadaşlar.
Lan senin ya. Seni sokağa çıkartmayacağım lan ibne. Benim yerim yurdum belli. Belli. Benim yerim yurdum belli, bekliyorum seni.